Merhaba arkadaşlar, daha tür problemler çözmüştük. Buradaki formülümüz şöyle olacak. Altı çizili bölgeye lütfen dikkat edelim. En küçüğü en az türü sorularda diğer hani 4 çift sayı diyor ya, diğer 3 sayının en büyük olmasını sağlamamız gerekir. Yani buradan kastettiğim şey şudur. Ne diyor? Rakamları birbirinden farklı iki basamaklı 4 çift sayı diyor. Madem en küçüğü en azı soruyor, biz bunların olabilecek en yüksek değerlerini verelim. 98 ilk dediğimiz en büyük sayı budur. Neden 98? Çift sayı dediği için. İkincisi 90. Neden 96? Farklı dediği için. Yani iki rakamın birbirinin sayının birbirinin aynısı olmaması gerekiyor. Üçüncü sayımız 94. Dördüncü sayımız x, yani zaten aradığımız sayı. Toplamı 330 olacak ise x buradan 42 çıkacaktır arkadaşlar.